Şimdi arkadaşlar, sezon nedir? Sezonda ne yapılır? Yapmanız gereken şeyleri söyleyeceğim. Oyuna yeni başladıysanız bu arada. Yeni başlamadıysanız bu videonun çok bir önemi yok sizin için. Evet, başlayalım. Şimdi arkadaşlar, sezon ne demek öncelikle? Sezon sizin bir karakteri deneyebileceğiniz, özelliklerin değiştiği, sizin bunu farklı boyutlarla ve oynanış stilleriyle gördüğünüz bir sistem. Yani böyle açıklayabilirim sanırım. Sezon her 3 ayda bir sıfırlanır. Sıfırlandığında yeni sezon kasarsınız. Farklı özellikler, farklı içerikler, farklı oyun şeyleri diyelim. Ama ilk başladığınız sezon mesela oyunu daha yeni aldınız. Game Pass gelecek büyük ihtimal, biliyorsunuz. Game Pass'teki oyuncular için önemli bir içerik tabii ki de. Oyuna yeni başlayacaklar için. Şöyle diyeyim. Yapmanız gereken ilk şeyler, haritada bunlarınız olmayacak. Sefer diye bir şey başlayacak sizde. Seferi bitireceksiniz. Sefer ana hikaye, oyunun hikayesi. Bizim de videosunu çektiğimiz bir seri biliyorsunuz. Ona göre yapabiliyorsunuz. Bu arada çok bağırarak konuştum birazcık sanırım. Sessiz konuşayım biraz daha. Tamam. Seferi bitirdiniz abi. Bütün haritayı gezdirdi size sefer. Büyük ihtimal. Şimdi ne yapacağız diyeceksiniz. 100 level'e kasmanız gerekecek. Ama bir dakika, bunlardan önce harita içerikleri var tabii ki de. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Altar of Lilith şeyleri, Lilith sunakları, Türkçesini söylemek gerekirse. Bunların hepsi haritalarda var. Daha burada 33 tane, burada 28 tane. Bunların YouTube'da videoları bulunuyor. Türkçe olsun, İngilizce olsun. Ben İngilizcesini tercih ettim. Bütün harita şeylerini gösterdi. Peki. Şey soracaksınız. Sezon sıfırlandığında karakter sıfırlanıyor. Ben habere yeni karakter mi kasacağım? Bu böyle değil. Size sezonda XP takviyesi veriyor. Sezonda karakter kasmanız Ebedi Diyar'a göre daha hızlı o yüzden. Zaten Ebedi Diyar'da oynamak birazcık sıkıcı. Bir süre sonra bayıyor. Burada sezon blessingleri var. Sezon kutsamaları bunlar. Bu siz level atladıkça geliyor sezonda. İlla para vermeniz gerekmiyor. Burada XP'yi arttırıyor. Bak %20 arttırmış mesela. Size bunları veriyor. İkinci karakterinizi falan kasmanız kolay oluyor. Yani mantık olarak. Başka haritada size ne anlatabilirim? Cehennem dalgaları dönebilirsiniz. Level ve XP'de çok işinize yarar.
Zindanlara dönebilirsiniz. Bütün toplamanız gereken bir şey daha var. Mesela Collection'a geliyorsun. Burada aspektleri de toplaman gerekiyor. Bunun, oyunun normal aspektleri öbür sezona geçerli mi bilmiyorum. Geçerliyse kullanabilirsiniz. Evet, bunları geçtik. NPC'leri bir sonraki videoda öğreneceğiz. Şimdilik size bir şeyler daha göstereyim. Haritada yapmanız gereken şeyler belli. Bu fısıltı ağacı ve cehennem dalgalarının ne olduğuna dair videolar var zaten kanalda. Bunlara da bakabilirsiniz. Dünya bosslarına mutlaka gidebilirsiniz. Harita görevleri olarak diyeyim size. Onun dışında çok bir şey yok zaten. Ya temel olarak sezonu size anlatmaya çalıştım. Bu Altar of Lilith'leri bir kere topluyorsunuz bu arada. Öbür sezon toplamanıza gerek yok. Bir de şöyle bir şey daha var. Burayı da bir kere tamamlamanız gerekiyor. Mesela bu 20 puan veriyor, 100 puan veriyor, 30 puan veriyor, 40-50 falan. Bunları yaparsanız burada ekstra skill puanı alabilirsiniz. İksir kapasitesi alabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Bu metaliklerden alabilirsiniz. Ve Paragon puanı geliyor daha çok. Ben bunların isimlerini İngilizce yazacağım. Onları da halledebilirsiniz. Bu sezon şeylerinde içerik olarak diyorum, yanlış söyledim. XP olarak fazla XP alıyorsunuz. Para kasmak isterseniz de buradan görevleri tamamlıyorsunuz. Mesela şunlar açılacak sizde. Seferi tamamladığında bunların hepsi geliyor bu arada. Haberin olsun. Level kasmak için ne yapabilirsin? Arkadaşlarınla kabus zindanlara girebilirsin. Ağaç görevlerinden bolca düşüyor. Kendi levelinin 10 level üstüne girebiliyorsan orada XP kasabilirsin. XP kasarken ne yapman lazım? Ona da gelelim. Bu arada buradan mühür üretebilirsin. Kabus zindanları buradan üretiliyor. Her tier'e göre var. Sen kendi tier'ına göre olanı seçeceksin. Oradan halledeceksin. Bir şey daha var yapman gereken. Oyuna yeni başladığını varsayıyorum. İksirci olacaktır bir tane. Bir dakika, nerede o? Litka mıydı? Litka'ya bir gidelim hızlıca. Evet, Litka.
Al kanka. Tamam. Buradan iksirlerini geliştir. Yolda bulduğun bitkileri falan topla. XP kasarken ne yapman gerektiğini söyleyeyim. Buradan herhangi bir iksir alırsan %5 alır. Ama bunu %10'a çıkarmak istersen buradan incense üretebilirsin. Incense ne demek? Tütsü. Tütsü üretirsen rahat edersin abi. Bunlar da özellikleri de seçebilirsin gireceğin zindana göre. 100 level'e kasacaksan sana önerdiğim zindanlar Kor Mahzeni ve Bakır Mahzeni'dir. Bunları sırayla bir onu bir onu dönebilirsin. Bu videodan şimdilik bu kadar. Oyuna yeni başladığında ne yapman gerektiğini anlattım sana. Umarım sen de buna devam edersin. İyi oyunlar. Görüşmek üzere.